Okumamış insanların da gerçekten kalkıp da yani bir şeylerin altını silmesinden rahatsız olan bir insan. Böyle diye giriş yaptım. Harun Alkan yedinci ayını kutlamış. yedinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Selamlar olsun. Arkadaşlar konuyu kapatın, tuğ atmaya başlayacağım artık. Evet evet Eksem. Hoş geldin tekrardan Harun. Hiçbir şey yazmamışsın ama. Tam kapanma var mıymış? Bir dakika. Şu an konu bayağı dağıldı. Tam kapanma gelmiş mi? Yo, bu saatte açıklanmaz ya. Daha, değil mi? Tamam.
Trick shot.
Men that I would replace my husband with.
Yeah, I know how this goes, Karen. It's gonna say no one.
İnşallah bu değildir.
What do you got, all the Avengers on here?
No, I also have Jason, Gerard, Dwayne.
What do you want, a first name basis with these guys? Who's next?
Aww. Uh, you see, I've got you on there.
Oh, great. Now, how do I compete?
Bunu alalım, bunu sürelim, ben bu motoru seviyorum. Gene mi gitti bizim şey? Birazcık gitsin push. Dur. Seni adi orospu çocuğu dedi bana. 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 Ne? Seni siktim ben.
Oha oha kulağım. Tamam, video izleyelim. Ya mic falan mı bozuk? Bu nasıl böyle çıkıyor ya?
Sen dur, sen siki tuttun oğlum. Sen...
Aa, bir de küfür ederek iğrenç iğrenç sesler. <laughs>
Bob. Bob sees it's raining outside. Bob doesn't post it on social media because he knows his friends also have eyes. Bob is smart. Be like Bob.
Ha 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 ha.
Well, I guess it's only right if I test this out with my family. Where's Mom? Hey, Mom. So there's this trend where you like fake laugh until you real laugh. So like fake laugh and then like you try to like start up like ha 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 ha. See? <laughs> See, you get it.
I don't think I should laugh for these people.
Just try Try it.
I really don't. Okay.
Try
Okay.
Bu insanlar geçen bu insanlar için gülmem gerektiğini düşünmüyorum Alfa.
Keep going. Keep going. Keep going. You gotta keep going. Just keep going.
Ay berbat ya.
Why do you sound like that? It sounds like, sounds like a, a, a V eight.
<laughs> Ejderha gerçekten. İnanamadım bir yandan.
Günaydın kanka. Oğlum ne oldu lan sana? Bu ne hal? Kanka kapıya vurdum ya. Anlatırım sana sonra. Oh şu an nasıl ağrıyor biliyor musun? Kanka oradan suyu ver ya. He, saatim geldi, hap içeceğim şimdi. Hocam ben bugün yazmasam olur mu ya? Aynen hocam, elim ağrıyor.
Abi o kadar doğru ki.
Bir de hani hareket ettiremiyorum çok fazla.
O kadar doğru ki.
Şu şu bir de şu hocam, yani olmuyor, cidden olmuyor. Kanka bir ağrı girdi şu an. Bak tam saate görüyor musun? Yemin ediyorum ağrıyor. Hocam ben uyuyayım mı ya? Hem ağrısı geçer belki.
That's my element. I like dark skin, love a melanin.
Ulan elin çocukları annesine nasıl yardım ediyor biliyor musun sen? Elin çocuğu okuldan kaçıyor. Elin çocuğu beni ilgilendirmez lan. E daha demin ne dedin? Cezalısın, geç odana. Sıçarım.
Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandın. Yok mu? Bu kadar. Keyfin mi yok?
Keyfim yok.
Niye?
Param yok.
E vereyim ben sana.
Ver.
Keyfin olacak mı peki?
Olacak.
Ne kadar olacak mesela?
Çok.
Şarkı söyleyecek misin peki?
Söyleyeyim abi.
Bir tane söyle.
Çingenem çingenem. Kara, kara gözlü çingenem.
Evet.
Aşkınla tutuşup yandım çingenem.
Abi yuh ya.
Çingenem çingenem. Yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Tamam hadi. Bir de se- sevenlerime sevenlerime merhaba diyorum de.
Tamam sen sevenlerim merhaba.
Like atmayı unutmayın.
Like, like, like ve beğeni sizin güzelliğiniz, sizin, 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 sizin.
Anlamıyorum ki.
Evet arkadaşlar, devam ke, pompa ke, parçalıyoruz ke, kebap ke.
Devam ki pompa kemi.
Tavuk ke, biber ke, şalgam, ooo çok ke.
Rakı yemekten sonra ke. Aynen ke.
Anna Deniz yayını izlemişimdir ki.
Buna tatlı diyenler bir ağzına alsın da görsün bakalım, o muza benzemez bu. Pompa ke.
Ke.
Kapat.
Valla pompa ke dediği herhalde tuvaletten bahsediyor o acı biber. <laughs> Ay arsız espri de yaptığıma göre artık. <laughs>
Seni aldatma ihtimalim olan on kadını göstereceğim şimdi sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Kimse. Çünkü seni seviyorum. Sen benim kız arkadaşımsın.
Sonunda rüyalarınız gerçek olacak.
Ay yoksa kilo mu vereceğim?
Yok kızım. O pek mümkün değil.
Gençler atın bakayım topu, bakalım kaç sektireceğim ya. Yıllardır top oynamıyorum. Atın bakayım kaç sektireceğim. Alın hocam. Oğlum hoca ne kadar samimi davranıyor lan bize bu ara. Oğlum çok mutlu oldum ya. Hocam. Hı? Efendim. Sektirin gidin hocam. Efendim? Sektiriyordunuz ya. He, niye, niye küfür ettin şimdi sen bana? Küfür etmedim ya. Hani sektirin dedim. Ya siktirin gidin hocam.
Anime sesi yapabilir.
Ben de Pepe'nin dedesinin taklidini yapacağım.
Pepe!
Burası Karadeniz olsaydı beğenirdiniz değil mi? Burası Bodrum olsaydı.
Ben sadece şunu merak ediyorum. Sana eşeği nasıl orada durması için ikna ettin? Ne dedin de hayvan ikna oldu ya? Hipnotize mi ettin? Ne yaptın? Eşek lan o.
Abi bak gerçekten sosyal medya çok tuhaf bir yer ya. Alışma süresi zor ama alışınca da çıkamıyorsun.
Lan nasıl bir gösterinin parçası oldu bu hayvan? Eşek lan o, eşek eşek eşek.
Yemin ediyorum bu ben. Bu ben. TikTok izlemek I Q kaybı.
Ay, çok pardon, rahatsız ediyorum.
Evet bu arada TikTok'ta yani gerçekten çok kötü videolar var ya. Bazen görüyorum diyorum ki bu ne lan diyorum.
Yok ben rahatsız ediyorum. İyi akşamlar.
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. If you look to the right side of your aircraft, you will notice flight one nine eight challenging us to a race. I've turned the fasten seatbelt sign back on because shit is about to get real.
Ben meditasyonu her sabah yapıyorum ve gerçekten faydasını gördüm.
Nasıl ya?
İlk önce doğan güneşi selamlıyoruz.
Yoga. <laughs> Abi çok iyi.
Lan davulu kırdım öküz.
Yeni bir salam geldi. Dodo salamları. İspanya'dan geldi bu arada bu. Patronumuz diyor ki yani tattır insanlara. Tadına bakar mısınız bizim için? Tabii. Sen yerken içinde neler olduğunu söyleyeceğim ben. Tadına bak. Nasıl, lezzetli mi? Güzel. Ee, bunun içinde yüzde yüz domuz salamıdır bu. Ne oldu ya? Ne oldu?
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne oldu ki?
Abi ben Müslümanım.
Ben de elhamdülillah Müslümanım. Ben hiç yemedim.
Geri zekalı.
Niye bana böyle hata yaptın? Ben yapacağım bir şey yok.
Ne?
Yarram.
Noli, noli, go.
Ne?
Abi çok iyi. Çok iyi ya, durup dururken nereden çıktı? Ay sinirim bozuldu, hayvan çıktı içinden. Abla Valorant oynayacak mıyız bugün? Gerçekten abla sen çok güçlüsün çünkü bu Twitch camiasında herkes üzerine geliyor. Herkesin yargılamaya çalışıyor, laf atıyor ama ve sen kimseyi takmıyorsun. Abi çok iyi değil mi ya? Keşke bu hepimizde olsa. Bağışıklık kazanıyorsun Peking. Bağışıklık kazanıyorsun. Yani bir kere sağlam üzülüyorsun, sonra bir daha aynı şey olmuyor. Zaten kişisel olmadığını algılıyorsun. Sen seni yargılayanların zeka seviyesini algılayınca zaten değişiyor işler. Valorant oynayacağız bu arada bugün. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ve Peking iki kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Peking tekrardan desteklerin için çok teşekkür ediyorum. Sepultura iki yüz yetmiş yedi Twitch Prime'da abone olmuş. Hoş geldin Sepultura. Çok teşekkür ediyorum. Kazım Gök Official ikinci ayını kutlamış. Selamlar iki ay oldu demiş. Kazımcığım ikinci ayın kutlu olsun. Nice nice bol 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 aylara inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Aboneliğini kutlayanlar, destekleyen herkes yani. Abla daha Valorant diyemiyorsun. Nasıl diyemiyorum lan? C S oynuyorum.
Tuncay Bey, gerçekten gönlünüzü kaptırmayacaksınız değil mi?
Hayır, nereden çıkardınız? Yine saçımla mı oynadım?
Tuncay Bey, sizin saçınız yok ki.
Nereye kaçıyorsun orospu çocuğu? Gel beri gel beri beri. Beri gel, anana hükmedeceğim senin. Amına kodumun oğlu seni.
Ya sen ooo. Kulaklar G G.
Sen amına kodum seni. Gel bakayım buraya. Aa.
Çok sesli, küfür de değil de. Oha bir dakika boyunca oymuş.
Now you know. When we met, I swear I came alive. My heart's on a jelly and I'm googly eyed.
Bu neymiş?
Alo Feridun. Oğlum köşeyi döndük lan.